Merhaba arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Adalet Ön Lisans Programı çerçevesinde hazırlamış olduğumuz Ceza Hukuku dersinin 4. ünitesinde hep birlikteyiz. Bu ünitemizde suçun ortaya çıkış biçimlerini ve suçlu kavramı üzerinde duracağız. İlk olarak nitelikli suç nedir? Haksız tahrik hangi durumlarda söz konusu olur? Takdir hafifletici nedenler hukukumuzda nasıl düzenlenmiştir sorularına cevap arayalım. Suça etki eden nedenlerden söz edebilmek için öncelikle bir suç olmalıdır. Bu anlamda suça etki eden nedenler ikinci niteliktedir. Suça etki eden nedenler suçun kurucu unsurlarından farklıdır. Nitekim kurucu unsurlar yokluklarında suçtan söz edilemeyen unsurlardır. Suça etki eden nedenlerin suçun varlığı ya da yokluğuyla ilgileri yoktur. Suça etki eden nedenler suçun daha hafif ya da ağır olmasını doğuran nedenlerdir. Cezaya etki eden bütün nedenler suça etki eden neden değildir. Bir nedenin suça etki eden neden olabilmesi için suçun basit şekli için öngörülen cezayı artıran veya azaltan bir nedenin olması gerekir. Haksız tahrik. Bir kimsenin haksız bir fiilinin doğurduğu şiddetli gazap ve eylemin etkisi altında hareket ederek bir suç işlemesi halinde söz konusu olur. Ayrıca fail yararına cezayı hafifletecek takdir nedenlerin varlığı halinde ceza indirilir. Haksız tahrikin şartlarına gelince, Türk Ceza Kanunu haksız bir fiilin meydana getirdiği hiddet veya şiddetli eylemin etkisi altında suç işleyen kimsenin cezasının indirileceğini öngörmektedir. Haksız tahrikten söz edilmesi için öncelikle tahrik edici bir fiil olmalıdır. Hangi fiillerin tahrik edici olduğu, fiilin çeşitli özellikleri nazara alınarak yargıç tarafından belirlenecektir. Tahriki oluşturan fiilin mutlaka tepkide bulunana karşı işlenmiş olması gerekmez. Ona yakın bir şahsa veya failce sevilen bir şahsa, hatta bir yabancıya karşı da işlenmiş olabilir. Örneğin sokakta bir çocuğun sebepsiz yere dövüldüğünü görerek hiddete kapılan ve bunun etkisiyle çocuğu dövene karşı yaralama fiilinde bulunan kişinin durumunda olduğu gibi. Tahrik edici bir fiil haksız olmalıdır. Haklı bir fiilden ötürü buhrana kapılıp tepki gösteren kimse haksız tahrikten yararlanamaz. Fiilin haksızlığını yargıç toplumda geçerli olan değer hükümlerine göre belirler.
Kanunumuz haksız tahriki oluşturan fiilin failde hiddet veya şiddetli eyleme neden olması şartını koşmuştur. Failin suçu hiddet veya şiddetli eylemin etkisi altında işlemiş olması gerektiğinden suç anında bu etkinin devam edip etmediğini belirlemek gerekir. Tepkinin tahrik fiilinin hemen sonrasında gösterilmiş olması şart değildir. Zira hiddet ve şiddetli eylemin etkisi bir müddet devam edebilir. Hiddet ve şiddetli eylem haksız tahrik oluşturan fiilden kaynaklanmaktadır. Başka bir nedenden kaynaklanan hiddet ve şiddetli eylem haksız tahrik teşkil etmez. Failin işlediği suç hiddet veya şiddetli eylem halinin bir tepkisi olarak ortaya çıkmalıdır. Aksini savunanların varlığına rağmen tepki ile haksız tahrik oluşturan fiil arasında bir oran bulunması gerekmez. Türk Ceza Kanunu 62. maddesinin 1. fıkrasına göre fail yararına ceza hafifletecek takdir nedenlerin varlığı halinde cezada indirime gidilir. Bu cezaların bireyselleştirilmesini, yani failin kişiliğine uydurulmasını sağlamak amacıyla öngörülmüş bir hafifletici nedendir. Kanun 62. maddenin 2. fıkrasında takdir indirim nedenleri olarak failin geçmişi, sosyal ilişkileri, fiilden sonraki ve yargılama sürecindeki davranışları, cezanın failin geleceği üzerindeki olası etkileri gibi hususlardan söz etmekteyse de maddede sayılanlar örnek niteliğinde olup yargıç uygulayacağı başka nedenlerle de cezada indirim yapabilecektir. Teşebbüs. Teşebbüs, failin işlemeyi kastettiği bir suçu elverişli hareketlerle doğrudan doğruya icraya başlayıp da elinde olmayan nedenlerle tamamlayamaması halidir. Teşebbüsün cezalandırılmasını gereken neden, tamamlanmamış suçun cezalandırılması gerektiren nedenin aynısıdır. Burada da suç işleme kararının antisosyal karakteri gereği devlet tarafından hoşgörüyle karşılanmayan bir dış fiilde somutlaşması söz konusudur. Türk Ceza Kanunu teşebbüsü 35. maddesinde kişinin işlemeyi kastettiği bir suçu elverişli hareketlerle doğrudan doğruya icraya başlayıp da elinde olmayan nedenlerle tamamlayamama biçiminde tanımlamıştır. İrade alanında teşebbüsü tamamlanmış suçtan ayırmak mümkün değildir. Teşebbüs bir suç işleme kastını gerektirir. Dolayısıyla teşebbüs halinde kalan suçu manevi unsur yönünden tamamlanmış kabul etmek mümkündür. O sadece objektif yönünden tamamlanmamıştır. Çünkü suç yaratan normda tamamlanan suç hipotezi ancak kısmen gerçekleşmiştir. Tipik fiilin tamamlanmaması iki biçimde kendini gösterebilir. Ya suçu işlemeye yönelik faaliyetler sonuna kadar götürülememiştir. Örneğin kapıyı kırmaya çalışırken polisin geldiğini görüp kaçan hırsız durumunda olduğu gibi. Veya suçu işlemeye yönelik faaliyetler sonuna kadar götürülmüş olmasına rağmen suçun varlığı için gerekli olan sonuç gerçekleşmemiştir.
Örneğin adam öldürmek için atılan merminin hedefe isabet etmesine rağmen ölüm sonucunun meydana gelmemesinde olduğu gibi. Birinci durumda eksik teşebbüs, ikinci durumda ise tam teşebbüs hali söz konusudur. 1926 tarihli Ceza Kanunu teşebbüsün her iki biçimini de kabul etmiş ve tam teşebbüse eksik teşebbüsten daha fazla ceza öngörmüştü. 2004 tarihli Ceza Kanunu diğer bazı kanunlar gibi bu ayrımı benimsememiştir. İştirak. İştirakın cezalandırılmasının esası nedir? Kararlaştırılandan farklı bir suçun işlenmesi halinde iştirak edenin cezai sorumluluğu değişir mi? Suça iştirak tek bir kişi tarafından işlenebilen bir suçun birden fazla kişi tarafından gerçekleştirilmesine denir. Kanunluk ilkesine dayalı bir hukuk sisteminde suçun işlenmesine iştirak edenlerin cezalandırılabilmeleri için bunun kanunda açıkça öngörülmüş olması gerekir. Suç planını gerçekleştiren ortakların hareketleri, kararlaştıran hareketlerin sınırı dışına çıkmışsa meydana gelen farklı sonuçtan sadece bu hareketleri yapanlar sorumlu olacak. Eğer bu hareketler kararlaştırılan hareketlerin sınırı içinde kalıyorsa ortaya çıkan farklı sonuçtan kararlaştırılandan daha hafif veya ağır olmasına bakılmaksızın bütün ortaklar gerçekleştirenlerle birlikte sorumlu olacaktır. İştirak halinde işlenen suçlarda gönüllü vazgeçme söz konusu olabilir. Özgü suçlara kanunun aradığı sıfat ve niteliklere sahip olmayan kimselerin iştiraki azmettiren veya yardımcı şerik olarak mümkündür. İştirakin türleri. Ceza Kanunu ortakların suçun ortaya çıkmasındaki katkılarına göre değişik iştirak türleri belirlemiştir. Madde 37, 38 ve 39'da bunlar belirlenmiştir. İştirake ait durumlardan bazılarının sadece psişik bir katılma, yani başkalarının suç kararını oluşturma veya güçlendirme niteliğinde olmasına karşın, diğer bazıları maddi katılma, yani suçu gerçekleştirecek hareketlerin uygulama alanına konulmasına katılma niteliğindedir. Fiili birlikte gerçekleştirme şeklindeki iştirak çeşidi Türk Ceza Kanunu 37. maddesinin 1. fıkrasında şu şekilde düzenlenmiştir. Suçun kanuni tanımında yer alan fiili birlikte gerçekleştiren kişilerden her biri fail olarak sorumlu olur. Fiili birlikte gerçekleştirenlerden amaç, suçu doğrudan meydana getirecek hareketleri yapanlardır. Müşterek faillikten söz edilmesi için birden çok kişinin birlikte suç işleme kararına sahip olmalarının yanı sıra fiil üzerinde ortak hakimiyet kurmaları da gerekir. Her bir suç ortağı müşterek fail olarak işlenen suçun cezasıyla cezalandırılır. Örneğin birden çok kimsenin aynı kişiyi bıçaklaması veya paralarda sahtecilik suçunda sahte parayı çizme, baskıya hazırlama ve basma hareketlerinde yapılması gibi.
İştirak çeşitlerinden bir diğeri olan azmettirme ise Türk Ceza Kanunu 38. maddesinin 1. fıkrasında düzenlenmiştir. Buna göre başkasını suç işlemeye azmettiren kişi işlenen suçun cezasıyla cezalandırılır. Manevi nitelikte bir iştirak olan azmettirmeden amaç suç işlemeyi düşünmeyen faile suç işleme kararını verdirmek ve böylece suçun ilk ve etkili psikik nedenini oluşturmaktır. Yardım etme. Maddi veya manevi nitelikte olan ve iştirak edene iştirak edilen suçun cezasından daha az bir ceza vermesi gerektiren yardım türleridir. Mesela suç işlemeye teşvik etmek, suç işleme kararını kuvvetlendirmek, fiilin işlenmesinden sonra yardımda bulunacağını vaat etmek, suçun nasıl işleneceği konusunda yol göstermek, fiilin işlenmesinde kullanılan araçları sağlamak, suçun işlenmesinden önce veya işlenmesi sırasında yardımda bulunmaktır. Manevi nitelikte bir iştirak türü olan suç işlemeye teşvik, suç işlemeye düşünen ancak henüz bu konuda karar vermemiş olan bir kimseyi karar vermeye ve suçu işlemeye yöneltmektir. Aynı şekilde manevi bir iştirak türü olan suç işleme kararını kuvvetlendirmek, bir suçu işlemeye karar vermiş olan faili karar aşamasından icra aşamasına geçmeye itmek bu konuda etkili olmaktır. Fiilin işlenmesinden sonra yardımda bulunacağını vaat etmek T. Manevi bir iştirak türü olup suçu oluşturan fiilin işlenmesinden önce suç işlendiğinde yardımda bulunacağı vaadini ifade eder. Böylece failin cesaret kazanması, tereddütlerini yenmesini sağlamış olur. Örneğin fail mahkum olursa para cezasını ödeme veya çocuklarına bakma vaadi gibi. Sonradan bu vaadin yerine getirmesi şart değildir. Bir başka manevi iştirak türü olan suçun nasıl işleneceği konusunda yol gösterme ise fiilin işlenmesinden önce bunun işleniş biçimiyle ilgili olarak önerilerde bulunmayı, yol göstermeyi veya akıl vermeyi ifade eder. Fiilin işlenişi sırasında bu tür bir yardım fiili birlikte gerçekleştirmeye de dönüşebilir. Fiilin işlenmesinde kullanılan vasıtaları sağlamak maddi bir iştirak türü olup suçun işlenmesinde kullanılacak silah, zehir gibi vasıtaları sağlamak durumunda söz konusu olur. Vasıtanın suçu oluşturan davranışın gerçekleştirmesi önce sağlanmış olmaları gerekir. Bu tür yardım suçu oluşturan davranışlara aynı zamanda, yani davranışla aynı anda yardım eylemi gerçekleştirilirse ya da fiili birlikte gerçekleştirmek durumu veya suçun işlenmesi sırasında yardımda bulunarak icrasını kolaylaştırmak durumu ortaya çıkacaktır. Suçun işlenmesinden önce veya işlenmesi sırasında yardımda bulunmak ta bir maddi iştirak türü olup suçun işlenmesinden önce veya suçun işlenmesi sırasında bir kısım kişisel hizmetlerde bulunmak suretiyle suçun işlenmesini kolaylaştırmayı ifade eder. Örneğin pusuda bekleyene yiyecek sağlamak durumunda olduğu gibi bu tür yardımların icra hareketleri olmaması gerektiği gibi suçun işlenmesi yönünden çok önemli olmaması da gerekir. Aksi halde fiili birlikte gerçekleştirme durumu söz konusu olacaktır.
Suçların içtimaı. Suçların içtimaı, birleşik suç, zincirleme suç ve fikri içtima nedir? Bu sorulara cevap arıyoruz. Bir kimse bir fiil ile kanunun birden çok hükmünü ihlal etmiş olabileceği gibi birden çok fiil ile kanunun aynı hükmünü veya birden çok hükmünü ihlal etmiş olabilir. Kural ceza kanunu ihlali sayısınca suç vardır ve her bir suçla ilgili hükümde öngörülen ceza verilir ve sonuçta bu cezalar gerçek içtima kurallarına göre içtima edilir. Ancak kanun bazen birden çok ihlali tek bir suç saymış ve faile tek ceza vereceğini kabul etmiştir. Bu gibi durumlarda suçların içtimaından söz edilir. Bileşik suç, zincirleme suç ve fikri içtima, içtimaı gerektiren durumlardır. Bileşik suç, tek başına sayılan bir takım fiillerin kanunda yasal olarak birleştirilmesi ve tek suç haline getirilmesidir. Zincirleme suç ise aynı suç işleme kararını gerçekleştirmek amacıyla değişik zamanlarda bir kişiye karşı kanunun aynı hükmünün birden fazla ihlal edilmesi durumunda veya birden farklı kişiye karşı tek bir fiille, daha doğrusu tek bir davranışla aynı suçun işlenmesi halinde bir ceza hükmedilip cezanın artırılması halidir. Fikri içtimada bir fiilin aynı anda çeşitli kanun hükümlerini ihlal etmesi anlamına gelmektedir. İşlenemez suç. Sonucun gerçekleşmemesi, kullanılan vasıtaların ve dolayısıyla hareketin elverişsiz olmasından veya suçun maddi konusunun bulunmamasından ileri geliyorsa bu halde işlenemez suçtan bahsedilmektedir. Buna örnek olarak canlı zannederek cesede ateş etme suçunda görülmektedir. Burada hali hazırda yaşayan bir varlığın söz konusu olmadığı için bu eylem bir işlenemez suç tipine örnek olarak verilebilir. Gönüllü vazgeçme. Gönüllü vazgeçme, suçun icrası sırasında ve henüz suç tamamlanmadan harekete son vermek ve sonucun gerçekleşmesini önlemek suretiyle failin suç işleme kararından vazgeçmesi mümkündür. Burada iki ayrı hipotez söz konusudur. Birincisi icra hareketlerinden vazgeçme, ikincisi ise suçun tamamlanması veya sonucun önlenmesini gerçekleşmesini önlenmesidir. Failin suçun icrasına başladıktan sonra icra hareketlerini tamamlamaktan vazgeçtiğinde icra hareketlerinden vazgeçme durumu vardır. Örneğin maymuncukla kapıyı açtıktan sonra eve girmeyip oradan uzaklaşan hırsızın durumunda olduğu gibi. Suçun tamamlanmasını veya sonucun gerçekleşmesini önleme ise failin icra hareketlerini tamamladıktan sonra sonucun gerçekleşmesinin önlenmesini ifade eder. Örneğin bir kişiyi nehre attıktan sonra onu kurtaran veya bir kişiyi zehirledikten sonra zehrin etkisini giderecek ilaçları içirip onun ölmesini önleyen kimsenin durumunda söz konusu olduğu gibi.
Suçun aktif sujesi. Evet, suçun aktif sujesi kimdir? Her suçta mutlaka bir aktif suje vardır. Suç, kanun ülkede yaşayanların yüklediği bir emrin ihlali olduğundan daima bir faili gerekli kılar. Buna çoğu defa suçlu denir. Suçlu ise kanun suç olarak öngördüğü bir fiilin failidir. Sadece insan suçlu olabilir. Çünkü suç devletin ülkede yaşayanların uymaları için koyduğu bir kuralın ihlalidir. Bu itibarla sadece şeyler değil, hayvanlar da aynı şekilde suçun faili olamazlar. İsnat edilebilirlik. Anlama ve isteme yeteneğine sahip olmaktır isnat edilebilirlik. İtalyan Ceza Kanunu 85'e 2. maddesine verilen bu tanıma göre isnat yeteneğinin var olabilmesi için gereken unsurlar anlama yeteneği ve isteme yeteneğidir. Anlama yeteneği bireyin gerçekleştirdiği davranışın sosyal değerini bilmesi, bunun farkında olması iken isteme yeteneği bireyin davranışlarını serbestçe belirleyebilmesi yeteneğidir. Kanun isnat yeteneğinin ortadan kalktığı veya azaldığı durumları göstermiştir. Söz konusu durumlar fizyolojik, yaştan kaynaklanan, patolojik, akıl sağlığından veya doğuştan gelen anormalliklerden kaynaklanan veya toksik, yani aşırı alkol ve uyuşturucu madde kullanımından kaynaklanan mahiyette. Tehlikelilik hali. Tehlikelilik hali, tekerrür, itiyadi suçlu, suçu meslek edinen ve örgüt mensubu suçlu kavramları neyi ifade eder? Tehlikelilik hali bir kimsenin herhangi bir suçu işlemek konusundaki eğiliminin çok fazla olmasıdır. Modern ceza kanunlarında mükerrir suçlular, itiyadi suçlular ve suçu meslek edinenler tehlikelilik hali gösterenler olarak kabul edilmiştir. 2004 tarihli ceza kanunu da tehlikelilik halini ayrıca düzenlemekte. Ancak suçta tekerrür ve özel tehlikeli suçlar kenar başlığını taşıyan 58. maddede tehlikeli suçlu olarak mükerrir suçlulardan başka itiyadi suçlu, suçu meslek edinen ve örgüt mensubu suçlulardan da aynı şekilde söz edilmektedir.